Şimdi İzmir'den bir abi mail atmış. Benim şansımı oynamıyorsun diye. Gerçekten ben o maili de almadım. İzmir'de Uğur Büyükbudak diye bir abimiz var abi. Onun şansına bir iki el oynarsam vallahi çok sevinirim. Zaten yenge de şey yaptı. Jackpot'u yakaladı. E ilk gününüz olsun artık o kadar değil mi? Gidene kadar harcamayın bari parayı.
Tamam.
Hadi Uğur abi bak senin şansını oynuyoruz artık yani bir şey yakala yani.
Valla burada bir tane makine komple kapanmış arka kamera.
Mevlüt'e söylesene. Uğur abi bu mail atmayla olmuyor. Hadi şansını da gönder de biraz kazandır bize yani. Bak el altından rüşveti de aldın. Hadi yenge kazandı. Şans parasını da verdi.
Sağ ol.
Yapma. Uğur abi üç yüz lira borcun var sana söyleyeyim. Yazdım hesabına. Gelirsen alacağım senden. Abi şansın bol olsun. Benden buraya kadar. Tamam mı? Görüşürüz abi.